Hemen kaç oradan, toz olmasın. Yarım saattir uğraşıyorum ya. İyi bir fotoğraf için açı yakalayamadım arkadaşlar. Güneş tersinde. Muhteşem çalışmalar. Hop. Çılgın bu adam ya. Müthiş çalışıyor. Gerçekten müthiş çalışıyor. Daha önce hiç bu kadar hızlı asfaltla çalışanı görmedim ben. Wow! Nokta atışı yapıyor. Bir saniye boşa geçmiyor. Çok hızlı, çok pratik, çok dakik gerçekten. Uzman olmuş işin. Kaç kurtar. Arabanı kurtar. Aleykümselam arkadaşlar. Wow! Hani Cem Yılmaz Bey diyor ya, asfalt ağladı be. Bu adam asfaltın anasını ağlatıyor be. İki dakikada oradan buraya topladı, yemin ediyorum. Biraz da nazarım bile değdi sanki, yavaşladı yani. Müthişti ya, müthiş. Vay anasını. Kesinlikle izlemeye devam edin. Şov yapıyor adam. Bakın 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 bakın. Tane tane alıp atıyor. Hiç beklemeden, sanise beklemeden. Nereye atacağını, nasıl atacağını, hangi noktaya atış yapacağını iyi biliyor. Yapa yapa işin uzmanı olmuş. İyi ki rastlamışım. Çorum'a selamlar. Çorum Oğuzlarlı, İskilip Oğuzlarlıymış. Aleykümselam beyler, aleykümselam. Bakın bir de asfaltları kamyonun üstünde düzenliyor bir de. Wow. Oh. Parça ta buraya geldi. Kamerayla ben yetişemiyorum bunun peşine ya. Al üç parçayı birden. Al üç parçayı birden ve aldı. Vay anasını, kamyona da attı. Bakın bir de orada tek tek yerleştiriyor şu anda.
Asfalt nasıl sökülür? Asfaltta nasıl çalışılır? İzleyin, öğrenin. Bu videoyu, bundan önceki videoyu ve Natural Games'te son yayınladığım videoyu izleyin bence. Hiçbirini kaçırmayın. Muhteşem görüntüler. Adam çılgın gibi maşallah. Ha Çorumlu ha. Erzurum'un neresi? Karayazı'dan mı? Erzurum Karayazı'ya da selamlar arkadaşlar bu arada. Çalışan arkadaşlarımız Karayazılı. Bu Çorumlu akşama kadar bütün Polatlı'nın asfaltını yırtar ha. Bence de süper çalışıyor. Muhteşem. İşin herhalde bu e, yılın üç yüz altmış günü asfalt mı kazıyor? Nokta atışı yapıyor. Hiç saniyesi boş yok. Tıkır tıkır. Teşekkürler Yasin'ciğim. Hoş geldin. Günaydın. Herkese günaydın. Bugün günaydını Çorumlu yaptı. Bizim Çorum Oğuzlarlı cevizci. Adam fişek gibi ya. Şimşek gibi, ne fişeği. Yanına gitmeye korkuyorum. Çorumlu hemşerim kolay gelsin.
Sağ olasın.
Fırtına gibisin, fırtına gibisin ya. Akşama kadar diyorum bütün Polatlı'nın asfaltını yırtar bu adam.
Bütününü yıkmasak da yarısını yıkarız.
Yarısını yıkarsın. <laughs> İddialıyız arkadaşlar. Eline koluna sağlık, gerçekten muhteşemsin.
Teşekkür ederim.
İzleyen herkes hayran şu anda. Aman nazar etmeyelim maşallah. Hadi kolay gelsin, seni oyalamayalım.
Sağ olasın.
Oğuzlara selam gönderiyor mu?
Evet, bütün Oğuzlarlılara, Çorumlulara.
Evet, hadi bakalım.
Türkiye.
İsmin ne?
Ahmet.
Ahmet Usta'nın eşine, dostuna, ailesine, herkese selam arkadaşlar buradan. Polatlı, Ankara Polatlı'dayız. Ahmet Usta'yla. Ustam biz seni aşağıdan izliyoruz, kolay gelsin.
Eyvallah.
Böyle çalışma görülmedi. Gerçekten adam şurayı muhteşem bir şekilde çok teknik ve çok hızlı bitirdi. Resmen görşev bir sol izledik. Şu anda bitti bakın, hızlı devam edemiyor. Önü kesik çünkü şu anda, görüyor musunuz? Başka bir parçada yine hızlı bir çalışmada az sonra yayın açacağım arkadaşlar sizlere. Şurayı sadece belki de yani on dakika sürmedi, halletti vallahi. Bu on dakikanın iki dakikası zaten kovanın ilk burnunu içeriye sokmak için, asfaltın altına sokabilmek için delik açmaya harcadı.
Pekala arkadaşlar, muhteşem şov şimdilik bitti. Çünkü görüyorsunuz kesilen dilim pasta bitti. Bitirdi adam ya, harcadı vallahi asfaltı. Ee, yeni bir pastada, yeni bir dilimde e, Natural Games'ten veya mister Experimenter kanalımdan veya Ayşe Yıldız'dan üçünden birinden açabilirim. Tekrar şu anda yeni pasta dilimine geçmesini bekliyorum. Ayşe Yıldız T V, mister Experimenter veya veya Natural Games kanalının üçünden birinden tekrar açarım muhakkak. Bugün birçok video yayını açarım, takip edin. Kanalları bilmeyenler hemen bu sayfanın, bu kanalın ana sayfasında hemen ilk sıralarda diğer kanallarımın da linkleri var, resimleri var. Oralara tıklayıp direkt geçebilirsiniz. Ya da bu videoyu tekrar izleyip söylediklerimi tekrar dinleyerek de bulaşabilirsiniz. Hoşçakalın şimdilik.